Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dilerim herkese iyidir, sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili terazi burçlarına özel kapattım. Teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımız için bir on beş Temmuz arasına özel aile falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Dilerim ki gönlünüzden geçenler çıkar falınızda efendim. Ve tabii ki elime enerjilerine yüzde yüz güvendiğimi her zaman söylediğim melek kartlarımı aldım. Bu süreçte sizlere genel anlamda rehberlik edebilmesini dileyerek şöyle siz sevgili teraziler için karıştırarak bir tane kart çekiyorum ve her zaman olduğu gibi çektiğimiz kartı da fal yorumumuzdan sonra okuyup değerlendireceğiz inşallah. Siz sevgili teraziler için diyorum efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle devam edeceğim ve tabii ki hissettiklerimle sizler için yorumlayacağım efendim. Bu arada bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz Instagram hesabım ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık için de bilgi edinebilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapalım. Şimdi herkes gördüyse ki e, anlayan arkadaşlar da bir fikir sahibi olmuşlardır diye düşünüyorum ve kendi gördüklerimle başlıyorum. Şimdi sevgili teraziler, bir çarşı pazar karışmış gibi görünüyor. Ee, bakın geniş, bu arada evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle alakalı da dinleyebilirsiniz. Direkt kendi göbek bağınızla alakalı da dinleyebilirsiniz bu söyleyeceklerimi. Şimdi çarşı pazar karışmış derken yani bir e, ailede bazı sıkıntılar var ama aslında bu hani büyük bir sıkıntıdan, işte hastalıktan, bir yakınımız hasta, işte onunla uğraşıyoruz gibi bir şey de değil. Ee, bu sanki böyle yapılan bir konuşma, bir dedikodu, e, böyle bir kaynayan dedikodu kazanları sonrasında insanların böyle birbirlerine karşı bakışları, duruşları, e, tavırları değişmiş gibi görünüyor ve bu anlamda da e, yakın geçmişte zaten yorulmuşsunuz. Yani böyle belki uzak akrabalarla falan uğraşmaktan bir yorulmuşsunuz. Ama bu süreçte, yani on beş Temmuz'a kalan, kadar olan süreçte bu anlamda yine sizi yoracak gibi. Şimdi sizin ee, yani çekirdek aile değil de geniş ailede bir problem var gibi. İşte haladır, teyzedir, işte ne bileyim görümcedir, kaynanadır. Sanki böyle daha ziyade çekirdek ailenizden ziyade dediğim gibi geniş ailede bazı sıkıntılar var ve o sıkıntılar e, size de tabii ki yansıyor. Yapılan konuşmalar, bir e, dedikodunun içine çekilecek olabilirsiniz. Mesela buna dikkat edin sevgili teraziler. Yani bir yerde bir şey, birileri bir şey konuşurken orada olursunuz ve sonrasında e, sizin de orada olduğunuza dair, hatta belki yapacağınız ufak bir yorumun üzerine katılıp katılıp daha büyütülebilir. Yani o dedikodu e, şeyin içine, kazanın içine siz de çekilebilirsiniz. Buna aman dikkat diyelim. Çünkü yani bu ara sizin dediğim gibi geniş ailede bir çarşı pazar karışmış. Bu böyle bir insanlar birbirini e, yemekle meşguller gibi. E, tabii ki bu durum sizi çok rahatsız etmeye başlamış. Bu durum sizi boğmaya başlamış. Belki gündeminiz e, bu olmamalı. Sizin zaten kendi işinizle, gücünüzle, belki kendi çekirdek ailenizle planlarınız zaten e, var ve bunları hayata geçiremiyorsunuz bu problemler, bu dedikodular, bu geniş aile sebebiyle ve bu durum artık sizi dediğim gibi yormaya başlamış. Güzel şeyler olmayacak mı? Elbette ki olacak. Örneğin evli olanlar için şunu söylemek istiyorum. Yani e, eşle birbirinize destek olacağınız bir süreç gibi görünüyor. Ee, varsa çocuklarınız, çocuklarınızla böyle tam bir aile olduğunuzu hissedeceğiniz bir süreç gibi görünüyor. Sadece bu dışarıdan olan e, muhabbetlere tabii ki kulağınızı tıkayabilirsiniz sevgili teraziler. Bunun yanı sıra tabii ki evli bekar fark etmeksizin şunu da söylemek istiyorum ki bir bereket durumu da var. Yani parada, e, para artışında güzel şeyler olacak gibi görünüyor. E, varsa yatırımlarınız onlar değerlenebilir. Gerek şahsınızın gerek ailenin ya da ailede bir işsiz varsa bu siz de olabilirsiniz. Yeni iş kapıları açılıyor olabilir, açılacak olabilir. Yani böyle güzel şeyler de evet olacak inşallah Allah'ın izniyle bu süreçte. Ee, sizi tek yoran evli bekar yine dediğim gibi fark etmeksizin bu geniş ailedeki <laughs> dedikodular, kavgalar, belki insanların birbirine girmesi ve bunun içine bir şekilde dahil ediliyor olmanız, bir şekilde çekiliyor olmanız, e, bu durum sizi çok yoruyor. Bunun yanı sıra bakın kalabalıklar olacak. Evinize gelen giden olabilir. Kalabalık misafir ağırlayabilirsiniz. Uzak yolda sevdiğiniz varsa, yani aile bireylerinden biri, belki de siz ailenizden uzakta yaşıyorsunuz, bilemiyorum. Böyle bir kavuşma olabilir. E, ya da bu kavuşmanın planı yapılacak olabilir. Şehir dışında dediğim gibi okuyan bir e, kardeş, evlat, asker, herhangi böyle bir yakınınız, özlediğiniz bir yakınınız varsa güzel gelişmeler olacak gibi görünüyor. Tabii ki bu bir genel açılım ve ben genelliyorum ve tabii ki kendimce örneklendiriyorum ama siz lütfen kendi hayatınıza göre uyarlayın bu söylediklerimi diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olmadığını bir kez daha hatırlatmak isterim. O yüzden lütfen bilenler yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir örnek oluşturabilsinler efendim. Böyle genel fallarda özellikle yükseleninizi dinlemeniz gerçekten çok önemli oluyor. Şimdi ben bu hatırlatmayı hep böyle tabak akarken yapıyorum ki zamandan e, kazanalım. Gördüğünüz gibi tabak aktı, şekiller meydana çıktı.
Ben yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. Şimdi sevgili teraziler, inanın aile dışından, yani daha doğrusu hane dışından birileri böyle sırtınızda gibi. Ne oldu sizin bu aile ilişkilerine bilmiyorum. Yani sanki e, birilerini sırtınızda taşıyorsunuz. Birileri size yaslanmak istiyor. Birileri e, kendi çözemediği problemleri mi size çözdürmeye çalışıyor ya da böyle e, kendi sıkıntılarını mı size yansıtıyor bilmiyorum ama hane dışında olan, ama tabii ki bir akrabalık ilişkisi, aile ilişkisi e, olduğunuz biri, çünkü bu bir aile falı, böyle size yaslandıkça yaslanıyor. Böyle sırtınıza binmiş, e, çek beni diyor adeta. Ve bunu belki de çok uzun zamandır yapıyorsunuz ama artık bu durum ciddi manada sizi de e, çekirdek ailenizi de yormaya başlamış. Yani sizin normalde hanenizin içinde bakın, sizi e, kendinize belki de bıraksalar büyük problemler, büyük sıkıntılar yok. Olan problemleri de çözebilecek kapasitede insanlarsınız. Ama dışarıdan o kadar çok müdahale var ki evinize. Yani işte kimi dedikoduyla müdahale ediyor, kimi böyle yaslanarak kendini adeta size taşıttırarak e, müdahale ediyor. E, kimi negatif enerjiyle, negatif enerji yollayarak bir şeyler yapıyor ve aile e, düzenini maalesef ki sarsıyor. Bu durum düzelir, bu durum geçici bir durum gibi görünüyor şu anda. Ee, ama bu durum geçer, siz sizden olur musunuz onu bilemiyorum. Çünkü çok yorulmuş ve çok bunalmışa benziyorsunuz açıkçası. Şunu da söylemek istiyorum. Diz ağrısı, bel ağrısı, kemik ağrısı, yani herhangi bir kemiğinizde bir ağrı hissediyorsanız siz veya yakın ailenizden e, biri, lütfen ciddiye alın, hafife almayın. Şimdi böyle dedim diye tabii ki korkmayın da, büyük bir şeyden bahsetmiyorum ama önemsemezseniz, bu durumu ciddiye almazsanız, bu ağrıları geçiştirirseniz başınıza daha büyük iş açar mı? Sizin veya işte bu aile içinden kiminse bu sıkıntı açar mı? Açar. O yüzden e, lütfen önemseyin. Böyle ağrılarınız varsa hemen e, gerekli yerlere başvurular yapın. Gidin kontrollerinizi olun. Çünkü çok ciddi bir kemik var burada ve dediğim gibi e, şu an için bir problem yok ama dikkat etmezseniz ya da önemsemezseniz problem haline dönüşür diyor. Bir kişi var, uzaktan uzağa, uzakta olan, hanenizden de uzak olan bir kişi ama aileyle çok ilgili nedense. Belki e, Hani düşmanlık ediyor demek istemem ama iyinizi de çok istemediğini söyleyebilirim. Bu kişiye de dikkat edin diyerek kahve yorumumu burada noktalıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler biliyorlar ki ben genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için sizlere rehberlik etmesini dileyerek bir tane melek kartı çekmiştik. Şimdi kartınızı açacağım ama öncesinde kendim için bir ricam olacak efendim sizlerden bu tükenen nefesim için. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olarak bana destek olmanızı rica edeceğim. Belki benimle şu anda ilk defa karşılaştınız, sesimi ilk defa duydunuz. Lütfen kanalıma destek olunuz diyorum. Ve tabii ki videolarımı, yorumlarımı beğeniyorsanız, kendi hayatınızdan bir şeyler buluyorsanız lütfen herhalde de beğenmeyi ihmal etmeyin. Çünkü böyle videoların devamı için ve tabii ki en önemlisi aramızdaki alma verme dengesinin e, kurulabilmesi için bu beğeniler çok önemli oluyor sevgili teraziler. Evet, bu arada kartınızı açtım. Şükret kartı geldi size. Melekler siz sevgili terazilere diyorlar ki sen elindekilerin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzellikler de yaşamına akacak. Şimdi bu kopuş durumu zaten var. Ee, bir bıkkınlık durumu olduğunu Fincan da bize söylemişti genel anlamda terazilerde. Ee, belki bu moddan bir an önce artık çıkmanız gerektiğini, enerjinizi toplamanız gerektiğini ve e, iyi şeyler, güzel şeyler olduğunun da farkına varmanız gerektiğini ve bu güzellikler için de şükretmeniz gerektiğini söylüyor size melekler. Tabii ki burada siz şükürsüz insanlarsınız demiyorum ama bir bıkkınlık, bir e, yorgunluk olduğu kesinlikle e, belli üzerinizde. Daha güzel şeyler için daha pozitif düşünerek, daha fazla belki dua ederek beklemek gerekiyor sevgili teraziler. Bence herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, affola diyorum. Ve tabii ki sağlıklı sıhhatle bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşmeyi diliyorum. Hoşçakalın.